Çağatay. Çağatay Akman'dan bahsediyorum. Buradan selamlar olsun ona. Ç- Çağatay Akman bana ne yaptı biliyor musun? Hala arkadaşımdır, bir şey demem ama ne yaptı söylüyorum sana. O, o vakit o dönem bir kız arkadaşım vardı benim. <laughs> Komik oluyor.
Adam şuradan bakıyor.
Hiç, hiç problem değil, problem değil.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Problem değil. Kız arkadaşım vardı. Aradım. O kız arkadaşım orada mekanda. Akaretlerde bir mekanda. Ee, Çağatay da oraya gelmiş. Beni arıyor, diyor ki Mustafa gel, hani kız arkadaşın da burada. Takılırız hep beraber. Dedim tamam, ben dedim yarım saate geliyorum. Yarım saate gelmiyorum. üç dakika sonra mekandayım biliyorum. Mekana bir geldim. Kız arkadaşım, o zamanki kız arkadaşım Çağatay'ın kucağında. Yani siker misin sabah <laughs> bırakırsın ama hiçbir şey demedim de yapmadım da.
Abi
Sadece olduğu gibi orada bıraktım. Kızla konuşmayı bıraktım. Çağatay'la bir süre konuşmadım. Ama yani
o an mesela görünce hiç tepki vermedin mi?
vermedim, niye vereyim? İkisi kaybeder.
Gerçi doğru yapmışsın. Şimdi orada vurup kessen az önceki muhabbet.
Tepki verme. Tabii canım. Yok hiç hiç asla. Ne bir kadına el kaldırmışım ne de öyle çok kavgacı bir kişiliğim yok yani.
Testo, Testo bir çay içelim be.
Geliyor geliyor çay.